Öncekinde de farklı bir ev yapısı vardı. Şu an farklı bir ev yapısı var. Bayağı ilerledim yani öncekine göre. Ya beni biliyorsun zaten kampçıyım. Yani bildiğin kadarıyla biraz kampçıyım. Dağları seviyorum. İçimdeki o ışık yanmaya başladı. Hani beni şevk etmeye başladı. İlk kampım işte. O da nerede? Seferihisar Orşal koydu. Yani bayağı beni sardı bu hayat. Yani o zehri aldım. Dedim ki bir günde çıkayım otostopla gezeyim. Daha büyük bir haz duydum. Ama o zehir gittikçe içimde dolaşmaya başladı. İşte burası annemin doğduğu köy. Annem buraya bayağı çok sever. Hatta buraya gelmeyi çok istiyor. Benim buraya ev yapmamı büyük bir şey desteği var. Hoşuna da gidiyor. Arada bir gelip buraya oturup manzaraya karşı çay içiyor, kahve içiyor. Çok seviyor yani. Ben ev yapmaya karar vermiştim. Ahşap bir ev. Hani askerdeyken bunun planlarını kuruyordum aklımda. Dedim köyde bir yere yapacağım ama nereye? Yer bulamadım. Hani nereye yapayım bilemiyordum. Anneme falan soruyordum. Annem seni bir yere çıkaracağım diyordu. Oraya bakarsın falan. Bir gün geldim köye. Hem dedim bu bakayım. Geldik çıktık buralara. Buraya hiç çıkmamıştım. Hani bu tarlanın en ucuna bayağı yamaç burası. En ucuna hiç çıkmamıştım. Geldim şuraya kadar tırmandım. Tam böyle arkamı bir döndüm. Manzara beni bir zaten benden aldı. Bu tarafa döndüm, köy var. Böyle sipil gözüküyor. Karşıda ovacık. Ya mükemmeldi. Bir de kar vardı karşıda. <laughs> Beni bayağı cezbetti. Tamam dedim ya. Ben hiçbir yer aramıyorum. Buraya yapacağım. Ama bayağı dik bir yamaç burası. Bayağı bir kazma işlemim yapmam gerekiyordu. Evin temelleri gereken keresteler, kazma, kürek. Hemen edindim, buraya geldim. Hemen başladım işte kazmaya, bayağı bir vakit aldı buraya kazmak. Biraz toprak döktüm, biraz düzleştirdim ama tamamen yapamadım tabii. Önü biraz havada kaldı. Eksikler vardı tabii. Dayım dedi ki bende burgu var dedi. Böyle burgu dönerek böyle toprağa deliyor, çıkarıyor toprağı. Fidan dikiyorlar onunla. Dedi ki burgu var bende. Burguyla aç dedi. Temelini oraya koy, içine çimento dök falan dedi. Bayağı yardımcı oldu yani bana. Böyle bir fikir verdi. Beraber kuzenleri de aldım. Geldik buraya onlarla beraber. Zaten şuradan çıkarmak çimentoyu ölüm. Sırtımda dinlene dinlene çıkardım yani. Bu şekilde başladı işte. Her hafta buraya gelmeye başladım. Neredeyse. Artık kampa gidememeye başladım.
Gerçi burada da dağları gördüğüm için özlemimi giderebiliyordum. Burada yakında göller falan var, akarsular var. Çok muazzam yerler var burada. Keşfedilmemiş. Gelip hatta burada çadır kuruyordum. Hem burada kalayım hem evle ilgileneyim diye. Çadır kurup burada kaldığım da oluyordu. Görsen burayı ben çıkmam dersin. Bak ev yapmayı bırak, ben buraya çıkmam dersin. <laughs> O kadar yamaç bir yer. Artık tabanını da çaktım ya. Güzelce bir zemin hazırladığım için artık gelip çadırı buraya kuruyorum. Manzaraya karşı uyanıyorum böyle. Bu yasaklarda, karantinalarda da burada geçirdim ben. 4 gün, 3 gün, 2 gün. Hep burada geçirdim yani. Bu arada bütün tahtalarım paletten. Yani palet topladım. Tanıdık vasıtasıyla sorarak veya iş yaparken gittiğim yerlerde hep palet topladım. Olabildiğince yani 60-70'e yakın palet topladım. Tek tek bunları söktüm. Tabii fire verdiklerim de oldu. Çoğu kırılıyordu. Tek tek onları söktüm. Çivilerini tek tek söktüm. Bir de onları tek tek böyle zımparaladım. Güzel olsun, hani temiz gözüksün diye. Görüntü güzel olsun diye. Bayağı uğraştım yani. <laughs> Zımparaladığım zamanlar falan. Bayağı yormuştu beni. Omuzlarım falan ağrıyordu artık o paletleri sökmekten. Akşam iş bitiyordu, ben 5'ten sonra sırıtıyordum hani çabuk olsun diye. Bayağı vaktimi ayırıyordum. Paletleri sökmeye ayırıyordum. Paletleri söküyordum. Dinleniyorum falan ama yorucu oluyordu tabii. Akşam saatlerine kadar söküyordum dükkanda. Onları da buraya taşıdık. <laughs> Tek başıma. Taşırken kimse yok. Taşırken pek yardım eden olmadı yani. Hiç yardım eden olmadı ama yaparken yardım edenler oldu. Özellikle babam. Çatıyı yaparken babam çok yardımcı oldu sağ olsun. Çünkü tek başıma yapamazdım. Kocaman çatı.
Annem de vardı. Üçümüz burada akşam 8'e kadar, hava kararına kadar yaptık ya. Hemen bir hadi baba gelmişken bitirelim öyle gidelim. Bir tanesi bile açık kalmasın, yağmur yağacak. Çünkü artık kerestelerin ıslanmasını istemiyordum. Tahtalara da burada işlem uyguladım. Çaktıktan sonra fürbüzle yakma işlemi yaptım. Zaten görünüyordur belki. Yakma işlemi yaptım. Güzel görünsün diye. Hem de ahşabı koruyormuş. Yaktım tahtalarımı. Güzel de bir görüntü çıktı ortaya. Dedim ki bunun üstüne de ya kendi zevkime göre ben dedim ki açık meşe, yani kırmızıya yakın bir ton istedim. Üstüne de böyle açık meşe verniğini, ahşap koruyuculuğu verniğini sürdüm. Çok güzel gözüktü. Taban tahtalarıma da aynı şekilde ahşap koruyucu vernik sürdüm. Altına da sadece ahşap koruyucu sürdüm. Yani gerek yok dedim renklendirmeye. Mantara karşı, küfe karşı korusun diye sadece emprenye sürdüm altına. Hatta bunun altına izolasyon da serdim. Alttan gelen soğumalara karşı koruması için. Hem bu tahtaların arası da açık. Bunları da çözeceğim ileride. Bir çözüm bulacağım artık da. İşte zamanla buranın işi bitmez bence. <laughs> Yıllarca burada bir şeylerle uğraşırım yani. Ekerim, biçerim, ağacımı dikerim, biberimi, soğanımı, domatesimi. Öyle. Bu kadar iyi yapacağım, bu kadar da güzel bir şey çıkacağını ortaya beklemiyordum açıkçası. Ama güzel oldu ya. İşim gereği demirlerle falan uğraşıyorum. Havalandırma işi yapıyorum. O yüzden bazı şeylere vakıfım, kullanabiliyorum yani takımları, aletleri falan. Onun da etkisi var tabii. Hayallerinin peşinden koşmalısın ya. Ne olursa olsun. Başaramayacaksan bile, hani zor, imkansız görünse bile bence dene. Çünkü denedim dersin. Pişman olmazsın. Şu manzarayı izlemek için şuraya oturmak. Ya muazzam ya. Çok büyük bir haz. Şu karşıdaki renk curcunası insanın gözünü alıyor ya. Çok hani cezbediyor. Yeşilin her tonu var ya. Manzarayı izleyebilmek için hani hem yatarken uyandığında da manzaraya karşı uyanabilmek için üst kat yaptım buraya. Yani çıktım denedim ben, sığmaz dedi millet aslında da, sığmazsın oraya falan dediler. Ben dedim sığarım ya, ben ölçtüm 2 metre ayarladım orayı falan dedim. Üst tahtalarını çaktıktan sonra çıktım, yattım, uzandım böyle. Yani muazzam ya. Hani birazcık maliyet arttı. Zaten fazla bir maliyetli olmadı da çoğunu, yani her şeyini paletten yaptığım için tahtalarını, keresteler hariç.
Yani olabildiğince de araştırdım, en ucuz malzemeyi almaya çalıştım. Yani çok düşük bir bütçeyle ev yapabiliyorsun ya. Balkonu bile var hatta bak, 1.20'de balkon ayırdım. 3, yani paletler normalde 1.20. Ona hesap yaptım ona göre. 3.60, yani 3.60 yaptım, 1.20 1.20 ayırdım. Tahtaları da tam dedim oturtturabilmek için böyle çaktığım zaman. Onu ayarladım. Dedim ki 1.20'de bırakayım, komple kapatmıyor. Balkon olsun dedim, açık olsun. Yani iyi ki de düşünmüşüm, bence muazzam oldu. Fazla da güneş görmüyor burası. Yarıya kadar güneş görüyor. Bu büyük bir bölme var burada. Buraya kapı yapacağım. Komple cam olacak. Yani manzarayı kesmek istemedim. İçeride oturduğum zaman falan işte dışarıyı görebileyim diye. Şehir artık çığırından çıktı ya bence. Trafiğidir, siniridir, stresidir. O kadar bunaltıyor ki ben artık. Ben artık gitmek istemiyorum şehre. Ya belki klişe laftır, herkes söylüyordur bunu yani. Ama buralara gelmesem belki şehirde harap olur giderdim. Yani hayatımızı adamışız çalışmaya, paraya. Para olsun, para olsun, çalışalım. Ama ben öyle düşünmüyorum. Gayet de gezmeliyiz bence ya yani. Hayatın tadına varmalıyız. Her gün çalışmakla olmuyor. Köye kaçıyordum işte arada. Bu evi de yapınca daha bir güzel oldu benim açımdan. Daha bir keyifli olmaya başladı.
You got the tip from the blood on my lip. You got a little truth, no way to shake it loose. What can I say? She stole my time and shook my bits. Walks in style with swinging hips. She got it all. She got it all. With a lot more coming. She got it all. It took a whole lot too. And so she's nobody's fool and way out cool. Time to lose and mine to choose. What can I say? What can I say? Hey there, she's a whole lot like you. Hey there, a whole lot like you.
Lise mezunuyum. Lisede klima üzerine okumuştum. Yani gene kendi sektörümüz üzerine okudum. Gerçi babamın isteğiyle okudum.
Benim isteğim farklıydı. Her zaman bir doğa yönelik bir içimde küçüklüğümden beri bir istek vardı. İşte bu küçüklüğümde genelde çok köye gelirdim ben. Her yaz tatillerinde köye gelirdim. Burada arkadaşlıklar edinme sebebim de böyle. Zaten çoğu tanıdığımda hayvancılıkla ilgileniyor. Tavukçulukla ilgilenen var. Büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, hep bu tarz şeylerle büyüdüm burada ben. Hatta hayvan gitmeye giderken, dağlarda gezdirmeye giderken gitmiştim yanlarına çok. İneklerle dağları geziyorduk böyle. Çok güzeldi ya. <laughs> İşte küçüklüğümden beri aşılanmış işte bana doğa duygusu. Yaklaşık bir 15-16 yaşıma kadar hayattan hiçbir zevk almıyordum. Çalışmak, okula gitmek. Hani kısıtlanmış bir hayat yaşadım. İşte liseye geçtiğimde dünyayı tanımaya başladım. Dedim dünya böyle bir yermiş. Bir şey keşfettim hani ben doğayı seviyorum çünkü resimlerimde bile doğa resimleri çiziyorum. Böyle doğa resimleri, ağaç. Özellikle çok ağaç çizerdim. Sebebini bilmiyordum. Zamanla anladım. Yani kendim buna yordum açıkçası. Bu civarda, köyün civarında çok güzel akarsular var, şelaleler var. Oralarda kamp yapıyorum. Sonra gelip buraya işleniyorum. Aslında keyiflendirmek de bana kalmış. Keyiflendirdim açıkçası. Zaten burayı yapmak ayrı bir keyif ya. O verdiği haz, duygu, o çalışırken. Çünkü hani işimi yapıyorum, bitiriyorum, duruyorum. Abi yorulmuşum diye yeni fark ediyorum yani. Oturup dinlenmeye başladığımda fark ediyorum. Uyku çöküyor falan. İşe başladığım zaman yorgunluk kalmıyor. Bu işi yapacağın zaman bence yazın yapmalı. Bir de fırınlanmış bir kereste almalıymış. Fırınlanmış olduğu için hani salmadan, kendini salınca yamuluyor kereste. Tabii ben onun salma payını bayağı azalttım. Bana sürekli destek attım her yerine. Ya ben daha da uyguna getirmeye çalışıyordum. Çünkü daha az kereste kullanmak istiyordum. Bunu öyle söyleyince içime bir burukluk oturdu. Hani bu benim için bir zorluk yani. Çünkü ileride yamulacak. Belki daha çok zarar görecek. O yüzden her yerine sık sık destek attım. Eğrilmesini önlemek için. O ıslanması benim için çok kötü oldu ama üstünü kapattım. İşte o yüzden hemen üstünü kapatmak istedim. Su almasın daha fazla diye. Yaklaşık bir ay falan su almadı. Ha zaten çatıları nasıl çakacağım diyordum. Çok tedirgindim. Her buraya geldiğimde tedirgindim yani. Bir stres vardı. Çünkü tahtaları nasıl çakacağım? Hani yardım eden yok. Artık çatı yaparken de babamdan yardım istedim. O da zor oldu. İçeriden falan çakmaya çalıştım. Çünkü merdiven kurulmuyor ya. Hani merdiven kurulabilecek bir yer değil. O yüzden taban kerestelerini ayarlayıp buraya kalas falan koydum. Hani işim çok uzadı. Ben 2 ayda falan bitiririm diyordum da öyle değil yani. Herkes dışarıdan yazıyor bana. Hani bitmesi lazım artık diye. Dedim yaptın mı daha önce bir şey? Yok dedi. O zaman dedim gel bir gör, tecrübe et. Çünkü gerçekten çok zor. Yani bazı yerler yardım olmadan olmuyor. Şu an baksan çiviler çıkmış yandan patlamış. Artık ya olduğu kadar ya. Birçok Kusurlu yerler var. Gene biraz sağlamlaştırdım. Gene ben destek yaptım da. Biraz dedim yani sağlam olması gerekiyor çünkü üstünde yaşayacağım bunu. Sorunlarımı bir şekilde çözmeye çalıştım yani.
Bir şey yok yani ıslatmasın.
Biz dağda kalan adamlarız. Şuradan böcek girse korkmam, şey yapmam artık. Böyle bile yaşarım bana kalsa da. <laughs>
Şu alt tarafı niye açık bıraktın? Hava alsın diye mi?
Yok ya. Orada problem oldu işte. Bu ön kereste var ya, ona destek için tahta çakmıştı babam arkadan.
Hı. Hı.
Geldi müdahale ediyor her şeye. Benden habersiz. Dedi destek olsun. İyi dedim hadi dursun baba. O desteğe çakınca o tahtalar çakarken de yukarıda kaldı. Çözeceğim ama onu. Basit bir hani yöntemim var, halledeceğim yani.
Sizinkiler geçti bir yukarıya. Sizinkiler geçti bir yukarıya.
Annem mi? Annemle babamlar mı?
Babam vardı yanında, bir de bir sarışın bir abi vardı ya.
Orhan. Uzun saçlı. Sarışın. Abim misin sen? O zaman Orhan abi bizim ya. Uzun saçlıdır ya.
Orhan değil ya. Uzun saçlı olan değil. Sarışın kısa saçlı bir adam işte.
Ocuk yüzümü yıkayayım ocuk. Oo su soğukmuş. Oh. Oo daha da soğudu. Allah. Oh.
Ovacağa çıktınız mı?
Ovacık çıktık aşağı indik tabi.
Vallahi. Vay be.
Seninkiler yukarıda.
Seninkiler yukarıda. Sen çağırdılar bunu.
Kim? Kim? Esralar.
He.
Harbiden oradalar mı?
Evet. Vay be, ben ne dedim?
Ben ne dedim sana?
Ne dedim ben sana?
Ben dedim ben. Sen demedin, ben dedim.
Vay vay. Ben dedim.
Dün dediler ki bana.
He?
Bunu bize çağırma seni.
Beraber haberleşelim gidelim dedi. Hatta ben dedim ki öyle yaparsak ben de Hasan'la dönerim dedim. Baba şimdi buradan yol açılacak değil mi? Bak şu aradan.
Hayır yukarıdan.
Yukarıdan mı?
Tabii yukarıdan direkt öyle çıkıyor.
Şuraya kadar sınır ya bak teller var orada.
Lan oğlum telimeli ben o sınırdan bu taraftan açacağız işte. Adam dedi ki benim aramızda işlerine girin dedi.
Ha.
Yarısı oradan yarısı buradan olsun dedi.
Ha iyi o zaman.
Bir şey demedi ya çocuk.
Terlemişsin. Siz nereye gittiniz? Bir yukarı gitti dedi Halil.
Ondan sonra şey giderek.
Yiğitlere. Maşallah iyi gezmişsiniz ha.
Oo çok gezdik ya.
Babam çatı yaparken çok yardımcı oldu. O şey işte. Akşam oldu. Hadi artık hadi artık yapalım gidelim yapalım gidelim.
Vallahi çok şey yaptık ya. Uğraştık bayağı. Daha da yol açacağız yukarıya oraya. He anladım. Yo ben onu ben öyle yazıyorum, ben kendi şahsi şeyime yazıyorum. Ben onu yarısı. Hı hı. Evet. O Fethiye uzak. Tamam öğrenim hemen. Hemen öğrenim. Tamam. Tamam oldu. Oldu.
Bura tamam. Fethiye işim baba.
Evet. Lan kazandırmaz ama ne yapayım?
Ne oldu? Aldın mı?
Yok lan oğlum.